Keyifli bir yolculuktasın. sekiz yıldır seni takipteyim.
Evet.
sekiz yıldır her hayatının sürecinde her anlamda pozitif şeyler kattın. Hem özel hayatında hem mesleki hayatında. Nasıl bir şey oldu? sekiz sene önceye dönecek olursak bugünü öngörüyor muydun? Neler oldu, neler bitti, ne hissediyorsun? Gerçi tavrın, duruşun zaten çok merkezinde, çok emin ve <laughs> hani çok böyle o şeyi seviyorum. Doğru söyleyemiyorum. Vakur mu, vakur mu emin değilim hala ondan ama vakur galiba değil mi?
Vakur galiba.
Bazen sunucular da yanlış söyleyebilir yani.
Vakur, vakur. Dahi gibi, dahi değil de dahi, vakur.
Evet, dahi gibi. Vakur sanki yani öyle bir duruşun var zaten hani. Ben biliyordum buna geleceğimi, bugüne geleceğim ve dahası var duruşu. Ama senden dinlemek istiyorum.
Ah, ne güzel öyle görünüyorsa, çok sevindim öyle görünüyorsa.
Evet, öyle görünüyor.
Tabii ki de, e, hep hayalini kuruyordum, hep böyle olsun diye çalışıyordum. Elimden gelen bütün çalışmaları yapıyordum. Yani hem oyunculuk adına kendimi geliştirmek için hem insan olarak kendimi, e, daha iyi anlamak ve tanımak için. Hayatta ne istediğimi, neler yapabileceğimi, e, iyice anlamak istiyordum. Öyle bir yanım vardı küçükken de hakikaten. E, ş-, şu anda memnunum olduğum yerden. Bu da gerçekten çok çok sonra geldi bu duygu da. Yani hatırlıyorum yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarında falan böyle bir türlü kendi o huzur, e, çemberimi, e, kuramadığım, işte bir türlü kendimi böyle rahatlatamadığım dönemlerim oluyordu ve diyordum yani bir gün bunlar bitecek mi acaba? Gerçekten artık hani kendi huzurumu kendim sağlayabilecek miyim diyordum. Şimdi biraz daha onu becerebiliyorum. O yüzden de, e, mutluyum, memnunum tercihlerimden, seçimlerimden diyeyim. Ne kadar tabii benim seçimimse. <chuckles>
Nasıl bir yol başlangıcı, nasıl bir ailenin kızısın, kaç kardeşsiniz, nasıl o anne baba ilişkisi, aşk çocuğu musun?
Hmm.
Ben biliyorsun bunları merak ediyorum. Evet, evet. Ya bunları öğrenmezsem çatlarım.
Evet, evet.
<laughs>
Şöyle, e, ben, e, biz dört kardeşiz. E, ikinci çocuğum ben, evet.
Çokmuşsunuz da.
Benim annem ve babam bayağı bir, e, seviyorlarmış herhalde birbirlerini.
Ne güzel.
<chuckles> Şöyle, e, ablam var benden beş yaş büyük. E, sonra ben doğuyorum. Daha sonra kız kardeşim var bir iki yaş küçük benden. E, yıllar sonra da benden on yaş küçük olan bir erkek kardeşim do-, doğdu.
Tekne kazıntısı erkek.
Tam o, evet.
Müthiş. Şımarık mıyız?
E, değil, hiç değil.
Çocukta da şımarık lafını hiç sevmem ama sevgi arsızı mıyız ya da öyle mi diyeyim?
Çocuk. Evet, aslında şımarık çocuk sağ. Ya sanki bana şey gibi geliyor, sen ne düşünürsün aslında merak ettim. Şımarık çocuk aslında sağlıklı çocuk bence.
Şımarık çocuk yok aslında. Yani psikolojide şımarık çocuk diye bir şey yok.
Hmm.
Çok sevgiden şımardığını düşündüğümüz bize öğretilmiş şımarık diye bir kelime var. Çocuk şımarık falan değil.
Hmm.
Çocuk sevilmeyi seviyor, sevmeyi seviyor, dürüst ilişki kurmayı seviyor.
Çok güzelmiş. Hı hı.
Ve zaten hangimiz sevildiğimiz, sevdiğimiz, dürüst, güvendiğimiz bir ortamda içimizden geldiği gibi davranmayız?
Biraz.
Bu aslında özgürlüğün Türkçeleştirilmiş hali.
Kesinlikle.
Yani yurt dışında bir literatürsel olarak psikolojide şımarık çocuk diye bir şey İngilizce'de de Fransızca'da da Almanca'da da yok.
Hmm. Yok mu?
Yok, yaramaz var ama şımarık yok. Yani şımarın tam karşılığı ne?
Hmm.
Çok sevdim şımardı.
Hani böyle şey yaptı hemen, e, nasıl denir?
Değil mi?
Hani o kültürel sınırlar vardır ya.
Onu bozdu.
Ayıptır bunu yapmak mesela.
Ama kime göre, neye göre?
Hemen ayıp. İşte Türk, biz Türklere göre olanlar başka, Almanlarınki belki başka filan ama hemen bir şımarık bu çocuk.
Evet. Evet.
Hani bağırıyor, çağırıyor.
Çok şımartmışsınız.
Her istediğini evet yapmışlar.
Bu Türk literatüründe var. Gerçekten ne İngiltere'de ne yani yurt dışındaki hiçbir ülkede şımarık kelimesinin tam karşılığı yok.
Hmm, bilmiyordum.
Ee, yani işte yaramaz olabilir, hareketli olabilir. Çok güvendiği alanda istediği gibi davranan çocuklara belki başka kelimeler söylüyorlardır ama ben de dilime pelesenk olmuş.
Hmm. Hı hı.
Yoksa çok inandığımdan söylemiyorum açıkçası. Kendi çocuklarıma hiç kullanmayı sevmem.
Evet.
Kullandıkları zaman da hiç öyle bir şey yok. O senin fikrin diye ben tırnaklarımı çıkartıyorum.
<chuckles>
O senin fikrin diye.
Ay ne şanslı çocuklar ya.
Yani bir tartışılır.
Senin çocuklar.
Yok o kadar da değil canım.
Bence öyle. Maşallah diyeyim. Yo yo öyle. Sen, bak ben seni nasıl hatırlıyorum biliyor musun? Set zamanlarından da. Daha sonra hatta biz sana gelmiştik, birlikte izlemeler yapmıştık.
Evet. Evet.
Çünkü sen o yanını da çok seviyorum ve onu da örnek aldım açıkçası. Hep e, diğer dizilerimde falan arkadaşlarımla öyle bir ilişki kurmaya çalıştım. Hala da böyle hani bana gelsenize akşam işte birlikte izleyelim bölümü falan diye hep teklif ediyorum.
Süper.
Ama senden yani bunu gördüğümde çok etkilenmiştim. Çünkü sen çok böyle şefkatli, e, o dönem benim hani sektörden tanıdığım insanlara kıyasla çok şefkatli, karşısındakinin en iyi olabileceği hali, onun için arzulayan ve yapabileceği bir şey varsa da yapan birisin. Ve bence bu çok kıymetli bir özellik. Şimdi senin çocuğun olduğunu, yani çocuğun yerine kendimi koyup düşünüyorum. Düşünsene annen öyle yani. Ve müthiş bir şans bence.